Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşı karşıyayız. Tabii ki bugün İlkay Gündoğan'ı konuşacağız. Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de gündeminde olan bir isimden bahsediyoruz. İlkay Gündoğan Barcelona'da, tabii ki Barcelona'dan gelen haberler şu şekilde. Bunu ilk Sport gazetesi haberleştirdi. Sonrasında zaten e, netleşti. Barcelona'da Hans Flick, teknik direktör Hans Flick, İlkay Gündoğan'ın e, kadroda olmayacağını, geleceğe e, bakıldığında bu sezon için e, gelecek maçlarda pek düşünmediğinin sinyallerini verdi. Ardından oyuncu bu durumu kabul etmediği için kadro dışı kaldı. E, ardından Barcelona ile yönetim bazında, menajer yönetim bazında görüşmeler gerçekleştirildi. İlkay Gündoğan için bir karar verilmesi için bazı planlamalar yapıldı ve anlaşmalar sonrası Barcelona'dan ayrılması için gerekli zemin oluşturuldu. Yani artık takım arayabilir miyim denildiğinde evet, takımda bakabilirsin, farklı takımlarla görüşmeler yapabilirsin iznini aldı İlkay Gündoğan. Peki bu durumda İlkay Gündoğan nereye gidecek? Önemli bir soru. Bir tarafta gündemde çocukluk aşkı Galatasaray'a dönecek mi? otuz üç yaşındaki bu futbolcunun bir Galatasaray'la özdeşleştiğini biliyoruz. Galatasaray formalı fotoğraflarını biliyoruz, paylaşımlarını biliyoruz. Galatasaraylı olduğunu biliyoruz. Fakat Galatasaraylı olmasına rağmen Fenerbahçe'ye gider mi? Burada bu da bir başka soru. Fenerbahçe'nin İlkay Gündoğan için bugün değil, daha önceden de ilgisinin olduğunu biliyoruz. Galatasaraylı bir isme e, Fenerbahçe forması giydirmek istediğini biliyoruz Fenerbahçe yönetiminin ve Galatasaray'ın e, bu polemiklere girmeden bir transfer savaşı, bir rekabeti, mücadelesinin e, olmasını istemeden İlkay için hemen hamlede e, bulunmak için bu bir süreç başlattığını biliyoruz. Neden? Çünkü Galatasaray Gabriel Sara'yı kadrosuna kattıktan sonra e, orada bir orta saha transferinin e, bir orta saha transferi için daha ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Gabriel Sara bir sekiz numara ama sekiz on numara bölgeleri için ideal bir isim. Daha çok ofansif yönüyle ortaya, ortaya çıkabilecek bir isim. İlkay Gündoğan ise box to box iki o yönlü oyunu iki yönlü oynayabilen, tam da Okan Hoca'nın istediği, merkeze İlkay etrafına gerekli oyuncuları yerleştirebilecek bir e, potansiyel olarak görüyor İlkay Gündoğan'ı. Galatasaray'ın tam da aradığı oyuncu. Böyle bir süreçte Galatasaray'ın hızlı bir şekilde hareket etmesi gerekecek ve zaten ben de böyle bir oyuncu arıyordum. Zaten bir orta saha arayışındayım. İlkay buraya tam nokta isim. Böyle bir tecrübeye ihtiyaç var orta sahada. Gabriel Sara'yla birlikte orta sahamı böyle gerçekleş-, güçlendirebilirim düşüncesi içerisinde. Peki bu transfer gerçekleşir mi? İlkay Barcelona'dan yüksek bir maaş al-, alıyordu. Bunun bir kısmı da zaten vergilere gidiyordu. Eğer tabii ki Galatasaray'a gelmek istiyorsa bazı şeylerden feragat etmesi gerekiyor. Ee, Galatasaray'ın da Belki de teklifi, görüşülen ücretleri, yıllık maaşları biraz da yükseltmesi gerekecek. Orta yollu bir planlama yapılacak eğer masaya tam anlamıyla oturulursa. Çünkü oyuncuya dört beş yerden gelen teklifler de var. Farklı ülkelerden tekliflerin olduğunu biliyoruz. Burada en kritik nokta Galatasaray için Galatasaray'ın Young Boys'u eleyip Şampiyonlar Ligi'nde e, ki o geliri sağlayabilmesi. Katılım payı on beş milyon euronun üzerinde, ardından yayın gelirleriyle birlikte Galatasaray'ın toplam kazancı otuz milyon euroyu bulacak. Bu para gerçekten çok önemli. Bunun bir kısmının Bankalar Birliği'ne gideceğiyle ilgili dedikodular da var tabii ki. E, güçlü dedikodular, yani e, aslı olan dedikodular açıkçası. Ama İlkay'ın e, şöyle bir süreçte e, eğer Süper Lig için konuşacaksak Galatasaray'a mı gelecek, Fenerbahçe'ye mi gelecek diye baktığımızda iki e, güçlü tarafı var Galatasaray'ın. Birincisi İlkay'ın Galatasaraylı olması, ikincisi ise Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nden elen, elenip Avrupa Ligi'nden yoluna devam edecek olması, Galatasaray'ın ise Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimalinin yüksek olasılığı. Burada tabii ki Fenerbahçe'nin elini güçlendiren en önemli nokta ise tabii ki Mourinho. Ama İlkay daha önce de çok güçlü teknik adamlarla, çok başarılı teknik isimlerle, tanınmış teknik isimlerle çalıştı. Kendisinin bir e, hoca olma hayalinin olduğunu da biliyoruz. İngiltere'de, Manchester'da yaşarken e, UEFA B lisansı almak için, UEFA lisansı almak için e, çalışmalar yaptığını, hala o çalışmaların devam ettiğini, teknik direktörlük hayallerinin olduğunu da biliyoruz. Bu ihtimalle Mourinho gibi bir ismin de altında çalışayım, ondan da hocalık olarak bir şeyler kapayım düşüncesinde de olabilir mi? Tabii ki ihtimaller içerisinde. Fakat oyuncunun Galatasaray'a Fenerbahçe'den daha yakın olduğunu düşünüyorum ben. Galatasaray'da forma giymek istediğini daha önce de söylemişti. E, şu an gelir mi bilmiyorum ama eğer gelmek istiyorsa tam zamanı şu an. Neden tam zamanı? İlkay öyle ya da böyle kabul, kabul edilmesi gereken bazı noktalar var. Manchester City'deki ilk zamanları gibi bir İlkay yok. otuz üç yaşında artık yaşlanmaya doğru giden bir futbolcu. Bunu zaten kabul ediyor oyuncu. Eğer şu an Galatasaray'a gelmezse açıkçası yaşı, yani yeni anlaşacağı takımla en az iki yıllık bir sözleşme yaptığını varsayarsak otuz beş yaşında veya otuz altı yaşında mı Galatasaray'a gelecek? Bu da bir başka tabii ki soru işareti. Şunu söylememiz gerekiyor. Fenerbahçe için de bir orta saha ihtiyacı var. Fred sakatlandıktan sonra özellikle bir önemli bir eksik açık olduğunu görüyoruz. Krunic, İsmail Yüksek, Mert Hakan o bölgede Szymański e, forma giyiyor. E, oralarda forma giyebilecek kabiliyetli isimler ama yine e, Fenerbahçe'nin de İlkay için e, hamlede bulunacağını söyleyebiliriz. Masaya oturulacağını veya bir teklifte bulunacağını söyleyebiliriz. Yani e, pek gün yüzüne çıkmasa da perde arkasında bir e, İlkay Gündoğan rekabeti, İlkay Gündoğan savaşı yaşanmaya başladı gibi bunun önümüzdeki süreçte netleşeceğini düşünüyorum. Ee, özellikle Galatasaray'ın böyle bir ihtiyacınız varsa, böyle bir orta saha ihtiyacınız varsa, Galatasaraylı olan yıldız bir futbolcu boşta kalmışsa ilk aşamada her halükarda o oyuncuyu almak için çaba gö- e, göstermesi gerekir diye düşünüyorum. Ee, diğer taraftansa tabii ki Gabriel Sara'ya on sekiz milyon euro verildi. Kimi kitleler e, çok fazla para verildiğini söylüyor. Oyuncu tabii ki kendisini gösterecektir. Biraz adaptasyon süreci var ve bunu tamamlamak için e, birkaç maçı daha çıkması gerekecek doğal olarak ama her halükarda e, listeye baktığınızda e, on sekiz milyon euro ödenen bir futbolcu hemen bir şeyler yapsın, kendini göstersin, maçlarda goller atsın, asistler yapsın, damga vursun maça istenir doğal bir şekilde. Taraftar bunu ister, çok normal. E, açıkçası ben e, bu süre içerisinde Gabriel Sara'nın hızlı şekilde olmasa da e, yavaş yavaş kendini göstereceğini düşünüyorum. on sekiz milyon euroluk futbolcu mu sorusunu her zaman soracağız. Bugün Galatasaray bu oyuncuyu on iki on beş milyon euro bandında da alabilir miydi? Alabilirdi. Daha erken alabilir miydi? Peki Gabriel Sara'yı alacaksınız. Daha erken alabilir miydi Galatasaray? E zaten bu durumda bu kadar para verdiyseniz en azından daha erken alsaydınız, kampa yetişseydi adaptasyon sürecini daha hızlı e, geçirebilirdi diyebiliyoruz. E, e, tabii ki o süreçte Wendel konusu da çok gündemdeydi ki İbrahim Hatipoğlu da bunu söylemişti. E, görüştüklerini açıklamıştı. E, farklı isimlere yöneldiği için Galatasaray e, belki de üçüncü dördüncü sıradaydı Gabriel Sara ve en son artık Gabriel Sara'ya gitti Galatasaray. Sezonun yaklaştıkça e, zaman daraldı ve Gabriel Sara da karar kıldı Galatasaray. Yüksek bir para verildi. Bence yüksek bir ücret ödendi. Bir taraftan Galatasaray taraftarı Rafa Silva alınabilirdi bu paraya diyor. Haklı bir şekilde, buna da bir şey diyemeyeceğim ben. Ama Gabriel Sara'nın da meziyetlerini ortaya koyacağını savunuyorum, düşünüyorum. Gabriel Sara ile birlikte Galatasaray İlkay'ı alırsa tabii ki çok daha güçlü bir orta sahasının olacağını söyleyebiliriz. Torreira, İlkay, Gabriel Sara Galatasaray için önemli üç e, orta saha olacaktır ve Galatasaray'daki o e, ağırlığı, o yükü kaldırabilecek bir orta saha tandeminin, üçlüsünün olacağını söyleyeyim. Yani üçü bir arada oynamaz tabii ki ama e, en azından böyle e, kaliteli bir orta saha kurmuş olursunuz. E, açıkçası e, İlkay'ın gelmesi için tam zaman diyorum. Teklifler var, görüşmeler var, ilgi var. E, bunu Dursun Özbek de zaten konuştu. Hani emin değiliz İlkay gelecek mi, e, ayrılacak mı net değil, bilmiyoruz dese de tabii ki mutlaka arka planda bazı çalışmalar var İlkay için. Bakalım bu süreç nasıl ilerleyecek? Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye gidecek mi yoksa bambaşka bir takıma mı gidecek? Az önce de ifade ettiğim gibi Manchester City e, açık kapı bıraktı. En büyük e, Dezavantaj bu Galatasaray için de, eğer Fenerbahçe'nin gündemindeyse ki konuşuluyor, Fenerbahçe için de kötü haber bu olur. Manchester City açık kapı bıraktı. Bu dezavantaj olacak Galatasaray için ve Fenerbahçe için. Bunu da söylemiş olalım. Bakalım İlkay hangi takıma gidecek? Yeni takım neresi olacak? Şöyle süreci kısaca bahsetmiş olduk. Sizlerle paylaşmış olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun. Bu videoyu beğenerek desteklerinizi e, iletebilirsiniz. Tabii ki abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.